Kuzey Ren Vestfalya eyaleti Türkleri hedef alan neonazi NSU terör örgütü çerçevesinde ihmal, hata ve dosya imhalarıyla gündeme gelen İç İstihbarat Kurumu Anayasa Koruma Teşkilatı'nda reforma gidileceğini duyurdu. Eyaletin Sosyal Demokrat Partili İçişleri Bakanı Ralf Jäger, istihbarat servisindeki reformla kamuoyunda özellikle Türk vatandaşlarında kaybolan güveni yeniden kazanmak ve daireye olan saygınlığı yeniden kazandırmak istediklerine dikkat çekti. Reformlar çerçevesinde özellikle V-Mann olarak bilinen muhbir köstebek uygulamasında önemli değişikliklere gidiliyor. Bundan böyle aşırı sağcı çevrelerden kazanılacak muhbirlerin geçmişte suça karışıp karışmadığı araştırılacak. Anayasayı Koruma Teşkilatı ayrıca eyaletin Meclis Denetim Konseyi'nin her oturumunda önemli operasyonlar hakkında bilgi vermek zorunda olacak. Gizlilik derecesine göre bazı oturumlar kamuya açık gerçekleşecek. Şeffaflığı artırmak isteyen Eyalet Yönetimi Teşkilatı'nın faaliyetlerinin sadece istihbarat çalışmalarıyla sınırlı kalmayacağını, kamuoyunun artık daha fazla bilgilendirileceğini duyurdu.